Arkadaşlar, bu zamana kadar yüzlerce başarılı insanlarla çalıştım. Onlara danışmanlıklar verdim, koçluklar verdim ve en büyük başarım burada bence şu olmuştur ki onları gözlemleme şansım oldu. Neden bazı insanlar çok başarılı, neden bazı insanlar o kadar başarılı değiller? Bunun için birçok kitaplar okuyabilirsiniz. Dersiniz ki çok iyi eğitim almışlardır, ortamdı, şartlardı, onlardı, bunlardı. Esasında çok enteresan bir şey var. Başarılı insanlarla başarısız insanlar arasındaki en önemli fark, bir kişi kendi içerisinde, ruhunda, bedeninde, zihninde esasında başarıyı devamlı yaşıyor esasında. Hatta derler ya mesela tutkulu insanlar başarılı olurlar diye. Tutku nedir biliyor musunuz esasında? Beyninde çizmiş olduğu o imaj, o hayal, varmak istediği yer, nasıl olacağı ile ilgili bir şeyleri başarılı insanlar birebir görüyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bir kişi başarılıysa sonuç geldiğinde başarılı olmuş olmuyor esasında. O sonuca giderken o sonucun nasıl olacağını birebir zihninde görmüş vaziyette oluyorlar. Ve kritik nokta nerede burada esasında? Zihin görsel çalıştığı için o görüntüye inanıyor ve o kişiyi o görüntüyle ilgili eyleme geçiriyor. Başarısız insanların ise ana noktası bir, o görüntüyü görememeleri. Yani gittikleri yolda neyle karşılaşacaklarını, başarılı diyorlar ama mesela başarının gerçekten o resmini zihinlerinde canlandıramıyorlar. Ve başka bir şey daha ortaya çıkıyor. Tutkulu insan dediğin şey esasında tutku, tutmak, tutmak. Tuttuğu şey nedir biliyor musunuz esasında? Tuttuğu şey zihninde görmüş olduğu o müthiş ulaşacağı ve varacağı yere tutkuyla yapışıyor. Tutkuyla yapışınca esasında zihin ve o tutku şu anda o kişiyi müthiş eyleme geçiriyor. Ama o eylem içerisinde esasında o kişi şu anda onu yaşıyor. Yani bir zaman sonra yaşayacağını düşünmüyor. Şu anda tamamıyla onu yaşıyor. Bir nevi kişinin kendisini başarıya hipnoz etmesi demek esasında bu. Başarılı insanlar kendilerini başarıya hipnoz etmiş insanlar esasında. Ha, demek ki bir şey fark ediyoruz ki, peki başarısız insanlar ne yapıyorlar? Bir, o görüntüyü göremiyorlar. Eğer başarılı olmak istiyorsanız, bakın bunu çok iyi dinleyin arkadaşlar. Size 3 tane önemli konu söyleyeceğim burada. Bir, o görüntüyü göremezseniz gerçekle yüzleşemezsiniz. Gerçeği diri tutamazsınız. Bir, o görüntüyü göremezseniz enerjiniz, tutkunuz sizi o yönde eyleme geçirmez. Bilinmeyenin olduğu bir yerde zihin ve beden sizi o yönde eyleme geçirmeyecektir. Bunlar olmadı peki ne oluyor biliyor musunuz? Başlıyorsunuz bu sefer negatif, endişeli, kaygılı düşüncelere gitmeye başlıyorsunuz. Peki o negatif kaygı ve endişeli düşünceler nereden geliyor? Geçmişte yaşamış olduğunuz problemlerin yeniden tekrar edebileceğini. Geçmişte parasız kalmıştınız, yine parasız kalabilirsiniz. Geçmişte başarısız olmuştunuz, yine başarısız olabilirsiniz gibi sizi alıyor, başka bir yere götürüyor. Eğer bu üç maddeyi çok dikkatle bakarsanız bütün hayatın esasında buradan geldiğini görebilirsiniz. Ha, bir şey daha var mesela. Baktınız ki zihniniz geçmişe gidiyor, negatifliği alıyor, ileriye götürecek bir hayal kurmaya başlayacaksınız şu anda. Yani oradaki görüntü gerçek olduğu için zihin onu yaşıyor ve gelecekte de aynı şekilde yapmaya devam ediyor. Arkadaşlar, Dışarıda ve bir yerlerde çekim gücü diye bir kanun var ama fizikte var. Dışarıdaki olayları çekemezsiniz. Dışarıdaki olayları bir şekilde farkına varmanız lazım. Siz şu anda hangi durumdaysanız, hangi oluş durumundaysanız, zihniniz hangi yapıda çalışmaya başlamışsa dışarıda da onlar bir şekilde oluşmaya başlar. Yani şöyle bir şey yok arkadaşlar. Pozitif olalım, bize bütün pozitifler çeksin. Hayır. Hatta tam tersi olur biliyor musunuz? Dünya zıtlar dünyasıdır. Eğer pozitif olmaya çekileceğim zannediyorsanız hayatınızdaki bütün problemlerle karşılaşırsınız. Niye biliyor musunuz? Çok normal bir şey. Çünkü zıtlar dünyasıdır. Eğer çok iyi insansanız kötü insanlarla karşılaşırsınız. Çünkü denge buradan gelir arkadaşlar. İyi insan olduğunuzu nereden anlayacaksınız? Kötü insanlarla karşılaşacaksınız. Size onlar kötülük yapacaklar ve siz de iyi insan olduğunuzu anlayacaksınız. Eğer bu zıtlar dünyasını çok iyi algılarsanız dışarıdan çekebilecekleriniz sadece sizi tamamlayan zıttınız olacaktır. O yüzden karı kocalara bakın, sevgililere bakın, birbirinin zıttıdırlar. Çoğu zaman aynı zevkleri yoktur bile. Hayat birbirinin zıttıyla ilerler. Siyah, beyaz, gece gündüz gibi, patron çalışan gibi, bayan erkek gibi. Bunlar çok normal olması gereken noktalardır. O yüzden buradan çıkın şimdi. Geçmişten de çıkın, çekim gücünden de çıkın. Evrene gönderdiğim mesajlar, bana gelecek bir şeyler gibi saçmalıklardan tamamıyla çıkın arkadaşlar. Gerçekle yüzleşin. Bir, hemen şimdi hayaliniz ve gerçekten olmak istediğiniz, yaşamak istediğiniz hayatınız nasıl? Lütfen kapatın gözünüzü, birebir olarak onu aynen görün ve yaşayın. Eğer onu aynen görür ve yaşayabilirseniz birinci sınıfı geçtiniz. O gördüğünüz şey müthiş bir enerji yaratır. Çünkü zihin oraya ulaşmak ister ve tutku enerjisi oluşmaya başlar. O tutku enerjisi o gördüğünüzle beraber sizi gördüğünüz olayla ilgili ulaşmak için değil, onu yaşayarak eyleme geçirir. Bakın çok önemli. Ulaşmak için değil, onu birebir yaşayarak eyleme geçirir. Ve aynı şekilde bunu devam ettirdiğinizde hayatınız, yani dış dünya, iç dünya, gerçek, hayal, rüya bir bütünlük içerisinde aynı gözükür. Burada gördüklerinizle gerçek hayatta birazdan görecekleriniz arasında milim bir fark var. Biz ona zaman diyoruz. Tutku o zamanı yer ve atar. İşte bu yüzden son derece etkili ve önemli. Neyi başarmak istiyorsanız şimdi, şu anda onu zihninizde canlandırın.